Ne dünümde kalacak bir anısın, ne yarınımın mutlu yanısın. Ya geliyor ya gidiyorsun. Kalmak yok senin lügatında. Zordu zaten bu aşkı taşımak. Sonuç yoktu bu aşkta. Ama sonu da yoktu. Bitirmek istesek nereden başlayacağımızı bilemezdik. Yeniden başlasak nasıl bitireceğimizi. Kalabalık bir caddede rastladık aşka. O kalabalıklardan çaldık aşkı da çıkmaz sokaklarında kaybolduk. Kendi ateşime dayanamazken hasretinle yanmak ne yaman bir kadermiş. Daha da acısı senin boşluklarını doldurmak için kullanılmış olmam. Hikayene kostüm olabildim ancak. Hayat, hayat beni sana yazmadı. Hayat beni sana yazmadı.